Şimdi hiç, hiç, hiç kimseyi öldürme. İçeride iskelet var.
Tamam.
Zombi, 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 çürük
Dur dakika.
Çürük et.
et, çürük et, zombi, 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 koyun, deri, çiğ sığır eti, koyun, ip, ip, çürük et, örümcek, ip, zombi, zombi, tavuk, zombi, zombi,
Yapıyorum.
Ya başlama.
tavuk, koyun, zombi, koyun, çürük et, zombi, çürük et, çürük et, çürük et, creeper, barut, okey, kemik öldürüldü.
Geç.
Tamam.
Geçtim. Bir dakika.
Oluşturulan komut, summon zombie.
Geç.
Söz dizimi hatası, zombi otuz büyüktür büyüktür küçüktür küçüktür, konumunda beklenmeyen.
Tamam. Bekle.
Söz dizimi hatası, zombi otuz beş büyüktür büyüktür küçüktür küçüktür, konumunda beklenmeyen.
Bir dakika, envanterimi temizleyeyim.
Oluşturulan komut, summon zombie.
Al şunları.
Hava durumu açık olarak değiştiriliyor.
Al.
Saati yetmiş üç bin olarak ayarla.
Hayır, kullanmak, kol bile kullanmak yasaktı.
Oyun modunuz macera olarak güncellendi.
Lan kim vuruyor?
Kendi oyun modunu macera olarak ayarla.
Oh!
Oyun modunuz hayatta kalma olarak güncellendi.
Lan.
Kaç abi.
Giriş nere?
Kendi oyun modunu
Ö-
Burada.
hayatta kalma olarak ayarla.
öldür onları.
Oyuncu görünümü.
Ha.
Hı. Lan.
Abi kaç.
Lan.
Kaç lan. İçinde creeper var. Nasıl? İçeri gelsin içeri. İçeri gir. Gir oradan.
Bildirim. sekiz yeni tariflerin kilidi açıldı.
Şu altın niye farklı? Beleş blok.
Bildirim.
Hoca.
Bir yeni tariflerin kilidi açıldı. Toprak, boş.
Al şunları.
Sekme, altmış iki, ip. Oyuncu görünümü.
Bu arada ben içeri blok koyarak gelirim. Geleyim mi?
Tamam.
Geliyorum.
Toprak.
Niye bu kadar kolay bura?
Gel gel. Bence kolay değil.
Ama vuruluyorum ben.
Vurun. Ama gel değil. Şuraya gel.
Öldüm.
Geleceksin. Şurada şurada kılıcı alacağım, onları geleceksin. Al.
Ulan ölüyorum, çok yavaşım, acıktım.
Şu kılıcı al.
Bildirim. Bir yeni tariflerin kilidi açıldı.
Öldü mü?
Mal canım az.
Tahta kılıç. Öldünüz.
Canım az canım.
E, nokta. Oyuncu görünümü. Sohbet ekranı. Metin kutusu, elli bir bölü yetmiş sekiz. Oyuncu görünümü.
Lan komut giriyorum, saldırıyorlar.
Sohbet ekranı. Metin kutusu, elli bir bölü yetmiş sekiz.
An lan.
Skillskin bin sekiz yüz on ski konumuna ışınlandınız.
Az.
Altoev altmış altı milyon yedi yüz altmış
Tamam ya, bize geçemedim sayalım.
Yok ya.
sekiz bin yetmiş, Skillskin bin sekiz yüz on ski
Geçeceğim.
Şimdi
konumuna ışınlandı. Oyuncu görünümü.
Allahümme sen. Amına.
Bildirim. İki yeni tariflerin kilidi açıldı.
vay.
Öldürdüm. Öldürdüm hepsini.
Tamam. Tamam.
Sohbet ekranı.
Kazandım.
Metin kutusu, elli üç bölü seksen.
Tamam.
Oyun modunuz yaratıcı olarak güncellendi.
Hayır, benim kime başlama.
Kendi oyun modunu yaratıcı olarak ayarla.
Ya çıkamıyorum bekle.
Oyuncu görünümü.
Hayırdır lan?
Tüm hayaller şehirde. Tamam.
Hayır, ver envanterini, çöpe at hepsini.
Tamam. Kapatın. Al.
iki, OK, tahta, beş, beş, kem, kap, oyuncu görünümü.
Başla.
Tamam. Bir, iki, üç.
Yürü. Nasıl lan?
Geçtim.
Git git, game moddasın.
Sohbet ekranı. Metin kutusu, elli beş bölü seksen iki.
Yürü.
Tamam, bu kapı kırıldı.
Lan
Heh.
Skin Skin bin sekiz yüz on sekiz kişisinin oyun
Lan saldırıyorlar.
Saldırmıyorlar.
Ama
Zehir.
modunu hayatta kalma olarak ayarla.
zehirlendim önceden ama o sayılmaz.
Oyuncu görünümü.
Yo. Yürü.
Oğlum! Ulan yardım et ulan. Ben basıyorum.
Başla.
Lan! Sayılmaz bunu düşürdüler.
Yo, sen kendin düş.
Skin Skin bin sekiz yüz on sekiz yanarak
O bitirdiler.
Vay envantere bak.
öldü. Sohbet ekranı.
Başlıyorum.
Başla.
Oyuncu görünümü.
Niye ittiriyor?
<laughs>
Ay yardım et.
Ya hadi bir sen başla.
Öldür onu o zaman. Öldür.
Zor.
E, kesemedim.
Skin Skin bin sekiz yüz on sekiz öldü. Skin Skin bin sekiz yüz on sekiz öldürüldü.
Ulan şerefsiz kapıyı kırmış. Bu arada hiçbir şeyi kırmak yok, bu birinci kural.
E, sana koyduk.
Ne?
Metin kutusu, Kuza, on bir bölü elli yedi,
Şifreleri çözmen gerek.
Şifrem var ya.
on iki bölü elli yedi.
Evi gezin.
Demir kapı.
Aa,
Kapat, oyuncu görünümü.
şifrem var lan.
Yürü. Kırmak yok.
Tamam.
Yürü içeri.
Ay.
Evet.
Skin Skin.
Ya mal sandığı açmamış.
Oyuncu görünümü.
Açtım.
Ekmeği niye almıyorsun?
Boş. Sohbet ekranı. Metin kutusu, altmış bir bölü altı ev altmış altı milyon yedi yüz altmış sekiz bin yetmiş envanteri temizlendi, altmış dört öge kaldırılıyor.
Hayır, oraya yok.
Oha niye koymadın onu?
Oyuncu görünümü.
Sen uçuyor musun? He.
Gel bakayım.
Hayır, illa buradan geçmek zorundasın.
Oyuncu görünümü.
Bakın.
Buradan geçeceksin.
Geliyorum.
Ben geçemiyorum. Ben geçemiyorum. Allah.
Skin Skin bin sekiz yüz on iki öldü.
Ben şey yapacağım. Şöyle.
Skin Skin bin sekiz yüz on iki öldürüldü.
Yapamazsın ki.
Bir yatak koysan oğlum.
Tamam.
Lan!
Metin kutusu, demir, on bir bölü elli altı, on iki bölü elli altı.
Kılıç! Kılıç burası hapsoldu.
Skin Skin bin sekiz yüz on iki lavın içinde, oyuncu görünümü.
Ne var?
Kırmızı yatak.
Gel. Yatak.
Yeniden doğma noktası ayarlandı. Sadece geceleri ve gök gürültülü fırtınalarda uyuyabilirsiniz.
Güzel.
Boş. Skin Skin bin sekiz yüz on iki öldü.
Aa, buraya geçtim ben.
Skin Skin bin sekiz yüz on iki öldürüldü.
Evin içinde on saniye durman gerekiyor. Ya bak oradan geçemezsin. Farklı yollardan geç. Ulan bu ne? Zehir kalmamış.
Ah ah ah.
Skin Skin bin,
Öldüm ben.
Sınırsız değil.
Skin Skin bin sekiz yüz on iki öldürüldü. Oyuncu görünümü.
Hiçbir şey varı da kırmak yok, haberin olsun. Adam saldırıyor slime.
Skin Skin bin sekiz yüz on iki, balçık tarafından katledildi.
Ya hmm. Hadi.
Gece boyunca uyunuyor.
Niye açıldı lan bu?
Yataktan çık, düğme.
Nasıl öldüm ben?
bir bölü, oyuncu görünümü. Kırmızı yatak.
Hadi al, senin için yeni bir yatak koydum.
Yeniden doğma noktası ayarlandı. Sadece geceleri ve gök gürültülü fırtınalarda uyuyabilirsiniz.
Oğlum girdim ben, geliyorum.
Sadece geceleri ve gök gürültülü fırtınalarda uyuyabilirsiniz.
<laughs>
Sadece geceleri ve gök gürültülü fırtınalarda uyuyabilirsiniz. Boş. Skin Skin bin sekiz yüz on iki öldü.
Hadi.
Skin Skin bin sekiz yüz on iki öldürüldü.
Hadi.
Bak şimdi ya.
Skin Skin bin sekiz yüz on iki öldü.
Aslında burada ölmenin sebebi neydi biliyor musun?
Skin Skin bin sekiz yüz on iki öldürüldü.
Ama niye öldün?
Ben öldürmedim. Bir şey diyeceğim. Tam kapıda ölmenin sebebi bir şey diyeceğim. Sen o zombilerle zombilerin olduğu yerde sandıkta bir şey alacaksın.
Aldım.
Almadın.
Ama kılıcı aldım, kılıç. Kılıç yok burada.
Al.
Al.
Al netherite kılıç.
Metin kutusu, yatak, on bir bölü elli bir, on iki bölü elli bir.
Ver lan. Ver.
Netherit kılıç.
A.
Netherit kazma.
A.
Oyuncu görünümü.
Ver.
Ama hadi yavaş.
Bariyer. Bariyer, bariyer, bariyer. Kırmızı yatak.
Buraya evimi Gerek yok.
Kapat. Oyuncu görünümü.
Aldım bunları.
Yallah.
Sohbet ekranı. Metin kutusu, seksen bölü yüz.
Yardım ölüyorum.
Skin skin bin sekiz yüz on ski dünyanın dışına
Tamam basmış yapıyorum.
Hayır.
düştü.
Ama güvenlik olmuyor, yeter artık.
Oyun modunuz izleyici olarak güncellendi. Kendi oyun modunu izleyici olarak ayarla. Sohbet ekranı. Metin kutusu, seksen üç bölü yüz on. Sonsuz süre boyunca Altoev altmış altı milyon yedi yüz altmış sekiz bin yetmiş ögesine gece görüşü yıldız sıfır verildi. Sonsuz süre boyunca Skin Skin bin sekiz yüz on ski ögesine gece görüşü yıldız sıfır verildi. Oyuncu görünümü. Sohbet ekranı.
Ben yeni bir şey yapacağım.
Metin kutusu, seksen beş bölü yüz on iki.
Okey bak çıkalım.
Dur.
Oyun modunuz yaratıcı olarak güncellendi.
Bak burada ölmenin sebebi neydi?
Kendi oyun modunu yaratıcı olarak ayarla.
Burada kill skill skill yazıyor.
Metin kutusu, eğit,
Her türlü ölüyor o zaman ama.
Evet.
oluşturulan komut, kill skin skin bin sekiz yüz on ski.
Ama o zombilerden bir şey alacaktın.
Oyuncu görünümü.
O zombilerden şey alacaktın. Sonra onu gizli bir bölme vardı. Koordinata göre oraya gidecektin. Oradan zırh alıp demir kapı alacaktın. Demir kapıyı kırıp onu koyacaktın.
altmış. Oyuncu görünümü. Alt. Oyuncu görünümü. Şalter.
Ben senin yerine yapıyorum. Kulağım çınlıyor.
Sohbet ekranı.
Sunucuyu kapıyorum.
Metin kutusu, seksen sekiz bölü yüz on beş.
Ne?
Altoev altmış altı milyon yedi yüz altmış sekiz bin yetmiş.